Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunanistan'da Erdoğan rüzgarı bizi bir kez daha tehdit etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Tayfun füzesinden Fethiye'deki konuşmasında bahsetti. Yunan basınında geniş yer buldu. Yunan medyası Erdoğan'ın kendilerini bir kez daha tehdit ettiği başlığında birleşti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Muğla'da toplu açılış törenine katıldı. Erdoğan konuşmasının bir bölümünde Ege ve Akdeniz'de Türkiye aleyhinde tavır takınan Atina yönetimini sert ifadelerle uyardı. Yunan ne diyor, bu çılgın Türkler ne yapıyor? İzmir'de denemeler yapıldı ve oradan atılacak bir füze bunları ürkütmeye başladı. Ben de diyorum ki, ey Yunan sen uslu durduğun müddetçe bizim seninle işimiz yok diyen Erdoğan'ın verdiği mesajlar Yunanistan'da yankılandı. Euronews'in Yunanca servisi Erdoğan'dan Yunanistan'a yeni tehdit başlığına yer verdi. Haberde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yunanistan'a bir kez daha sözlü tepki gösterdi. Bir gece ansızın gelebiliriz ifadesi kullanıldı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu da komuta kademesine tepkisi nedeniyle eleştirdiği belirtilen Erdoğan'ın şu sözleri aktarıldı. Her gün sınırlarımızı taciz eden Yunanistan'a, Türkiye ve Türk milleti düşmanlarına göstermediği tepkiyi ordumuzun komutanlarına fütursuzca sergileyen, seviyesizce hakaret eden bir kişi bu ülkenin siyasetçisi olabilir mi? News iki yüz kırk yedi adlı internet sitesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir kez daha aynı ifadeleri kullandığını yazdı. Erdoğan'ın bu sözlerinin Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in Türkiye aleyhindeki açıklamalarından sonra geldiğine dikkat çekildi. Tansiyonu yükselten tarafın Ankara olduğuna dair algı oluşturmaya çalışan Kathimerini, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir kez daha ülkemizi tehdit etti. Türkiye'nin savunma sanayisine atıfta bulundu ve Yunanistan'ın bundan korktuğunu söyledi diye yazdı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.